Arkadaşlar yaklaşık bir saattir kayıt alıyorum. Bak kamerayı değiştirmeyi unutmuşum. Buraya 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 nereye? Nereye geliyorsun?
Umarım büyük finali beğenmişsindir.
Oo. Aa, şeyi unuttuk. Oyunda bug var. Aa, çok öldük. Bu oyun çok zor.
Bu yüzden gece ekleyeceğim.
Mangle geldi. Bunun mümkünatı yok. Mümkünatı yok. 10 olarak eklemiş. Nerede gitarın senin? Şuna bas artık. Nasıl geldi? Ben unutmuşum ki bunu. Bu havalandırma tuzağı kullanmamız gerekiyor buna. Unuttum. Ama abi ben o kadar puanı nasıl toplayayım? Evet, bugün bir el kazanacağız. Bugün bir el kazanacağız. Ya sen çok rahatsız ediyorsun. Buna niye tıklanmıyor? Kapattım. <laughs> Ben aldık. Saat 5. Hayır.
Bay Kucak beni
Sen oyunu nasıl kaybettin ya? Sen oyunu nasıl kaybettin? Tamam. Hayır. Hayır. Abi orada beklemiş ya. Çok iyi gidiyorduk ya. Çok. Kamerayı kapatmayacağım. Nightmare gelmesin. Şu gitmesi lazım önce. Ne? Tamam, hallettik. Kanal sistemini halletmemiz lazım. Bir kere bile kazanamadık. Ben bu oyunu unutmuşum. Yani gerçekten bir saattir bir el bile kazanamadım. Bak bir el bile kazanamadım. Bu arada kameraya bakamıyorum. Kamera çok yukarıda. Bugün farklı bir teknikle <laughs> kayıt alıyorum. Uzun zamandır da yüz yüze görüşemiyorduk. Bu güzel oldu şu an. Bayağıdır kanal aktif değildi. Bu 3 haftadır falan aktifleştirmeye çalışıyorum. Merak etmeyin, daha da aktifleşecek. Evet, bugün geleneksel Türkçe Ultimate Custom Night'tayız. Ama farklı bir şey var. Farklı bir şey var. Bugün rastgele sayı çekeceğiz ve rastgele sayıya göre animatronik açacağız. 1 ile 50 arasında rastgele sayı, bakın böyle görebileceğiniz gibi. 1 ile 50 arasında bir rastgele sayı söyleyecek. Biz de ona göre dizeceğiz. Tamamıyla. Yani şöyle baştan belirleyelim. 3 hakkım var. 3 hakkımda hani işte animatronikleri eleyebilirim. Toplamda 10, şu an mesela 10 tane animatronikle başlayabiliriz bence. 10 animatronik açacağız. O zaman ilk turumuzda 10 animatronik açacağız ve 10 animatronikten 3'ünü kaldırabileceğim ve yerine istediğim animatroniği seçebileceğim. Başlayalım. Oluştura bastım.
37. Hemen 37 şu. Laptop da bak burada şu an <laughs> yani çok garip bir açı. 37. Şimdi bu 50 olduğuna göre, bu da 40 olduğuna göre 49, 48, 47. Nedbear'ı ben 20 yaparım. 20 yapmam. <laughs> 10 yaparım. O kadar da değil. Oluştur. 15. 10. Burası da, şurası da 5 oluyor galiba. Aynen. 15. Springtrap. Springtrap'i fulleriz ya. Springtrap'te ya hallederiz Springtrap'i. Oluştur. 50. 50'de bil bak. 50'de bil bakalım kim var. Phone Guy. Oluştur. 25. 25. Bir dakika lan. 15 mi dedim ben buna? 15. Evet. Hay hay efendim, bunu açarız ya. <laughs> Açarız bunu, sıkıntı yok. Oluştur. 28, 25, 26, 27, 28. Doğru değil mi? Aynen. Circus Baby. Saldırısını önlemek için doğru salonda göründe peluş oyuncağını alın. Ofis kapısı onu durduramaz. Mangle'da da aynısı yok muydu? Aynen. Sabahtan beri Mangle'a karşı oynadığım için bunda pek sıkıntı yapacağımı düşünmüyorum. Kaç animatronik oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 tane olmuş daha. Oluştur. 5 geldi. Hadi be. Şu, açalım. Ben bunu muhtemelen sonda değiştireceğim. Oluştur. 15. 15 zaten geldi. Oluştur. 7. 5, 6, 7. 20'ye yapabiliriz. 20'ye yapabiliriz. Oluştur. 1 geldi. 1. Bak <laughs> 1 geldi. Oluştur. 48. 48'i az önceki kayıtta açtım. Ama şöyle bir şey var. Bu geçen videolarda da olmuş. Afton o sesi yap. Yani sadece ışıklar titriyor ve ne olduğunu anlayamadan jumpscare yiyor. Çoğu animatronik titreme yapıyor ışıkta, böyle Ballora falan. Onlarla çok karışıyor. O yüzden geçtim. Şu an kaç animatronik oldu? 8 mi oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane daha açacağız. Karıştır. 19. Şurası. Aynen değil mi? Bak 10, 20. Şurada 9. Açabiliriz. Hiç problem değil. Oluştur. 12. 11, 12. Sıkıntı mı? Yo, fena değil. Şu an galiba 10 animatronik açtık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 animatronik var. Şunu kaldıralım. İlk jokerimi kullanıyorum. Ve yerine ne açıyorum biliyor musun? Yerine. Gene rastgele mi çeksek acaba? Rastgele çekelim hadi. 3 tane rollama hakkım. 7 geldi. Aynısı mı geldi? 5, 6, 7. Ha, olmaz. Döndür. 24 geldi. Gösterelim. 24. 11, 21, 22, 23, 20. Oh, bak işte bu sıkıntı. Rollayalım mı? Bir hakkımız daha var. Rollayalım. Ama daha kötüsü gelirse, daha kötüsü de gelebilir. 20 toplarız ya. Bir deneyelim. Olmazsa rollarız. Hadi bakalım. Başlayalım. 1900 puan. Gayet iyi bir puan. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an neredeyse her yeri kontrol etmek zorundayım galiba. Yo. Başlayalım. Şimdi kamerayı, güç jeneratörünü aldım. Havalandırma sisteminde yapacağım bir şey yok. Tamam. Şu tarafa Nedbear'ı şu tarafa çeksek iyi. Şu tarafa şöyle çekelim. Kontrol etmem gereken pek bir şey yok galiba. Şey toplamamız lazım. Unut.
Alo, alo. Görmeyeceğini söylemiştim.
Tamam.
Tamam, yani sadece sana güncellemeleri söylemek için devam eden bir soruşturma var. Yani ondan bahsetmek istedim. Ve kapatmak zorunda kalabiliriz.
Nightmarion sıkıntı ya biraz.
Bilmiyorum.
Freddy'yi de yolladık.
Ne talihsizlik.
Ama sen çok...
Ne talihsizlik.
Sen küfür istiyorsun.
Mücadeleyi çok Sevdiğini biliyorum. Bu yüzden yeteneğine bir sorun ekleyeceğim.
Öldük mü? Öldük ya. Şey yok şu an. Gelen giden yok. Freddy bize bugün Freddy biraz yardım ediyor. Biraz stresli bir gece. Tamam, 20 ilk geleninkini alırız. Kanal sistemi gel bu tarafa. Abi sen benim kazanmamı istemiyorsun galiba.
Talihsizlik. Ne talihsizlik, bir şey yapacağım. Ve ringe yeni birini atacağım.
Göremediğimden kapattım. Abi.
Ya
10 faz parası alalım. Çünkü şöyle bir şey. Buraya gelen ikisini de alma. 38 mi? Abi ne oldu orada? DD'nin ne açtığını çok merak ediyorum. DD'nin ne açtığını çok merak ediyorum. Sesi keşke geçmeseydim. Türkçe olduğunu unuttuk oyunun. DD ne açtı? Ballora açmış. Abi ciddi misin? Ballora açmış adam. Aa, çok sıkıntı iş. Devam ya, şey var mı güçlendirmemiz? Yok. Devam edelim. Eminim ki diğer kayıda benzemeyecek bu. Nightmarion çok sıkıntı yapıyor bana. Ya ışığı kamera kapalıyken de yapabiliyorum. Onu fark et. Yok artık. Biraz hızlı gelmiyor mu? Tamam. Hayır. Bana 10 faz puan lazım.
size nasıl hizmet edebilirim?
Alo, alo,
Ama ya çok erken geldi. Çok erken geldi. Ben bu reroll hakkımı buna kullanıyorum. Bu beni çok çok kötü yapıyor. Bu çok kötü yapıyor beni. 32, 11, 21, 31, 32. Harika. Harika. Çok iyi. Devam. Oh be. Oh be. Kameramı istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Ama üst üste gelmeyin ya. Sizleri seviyorum ama çok üst üste geliyorsunuz. Fast coin biraz az çıkıyor sanki.
alo. Yeni ve geliştirilmiş Freddy yazışına seni yakın zamanda görmeyi bekle. Bu yeni heyecanlı yardım et.
Duymuş olduğun her şeyi unutmanı istiyorum. Bazı insanların şirkete karşı hala biraz kötü bir izlenimi var.
Mangle gelmiş. Sal beni.
Zamandır duymuş gibi bir şey oldu ama şey Fazbear şirketin
Hay anasını ama ya. Söveceğim şimdi ya. Fast coin ver.
Yani şunu kim
Fast coin.
adamıştır.
Aynı olayı nasıl yaşadık? Aynı olayı nasıl yaşarım? Devam. Abi benim hayvan gibi fast coin toplamam lazım. Güç jeneratörünü açmayı unuttuk. Çok sıkıntı bir el bu. Bu el çok sıkıntı olacak. Fast coin biriktirmemiz lazım. Şu an iyi geldik. Gelen var mı? Yok. Tamam. 18. Aha. Baby iptal. Baby iptal. Ne yaptım? Neyse sen öyle kolay atmıyorsun jumpscare. Baby iptal.
Yani size nasıl edebilirim?
Bana fast coin ver. Bana faz parası ver. Tamam, güzel orası. Springtrap gitti. Mangle yok.
Alo, alo. Bak, sana ilk gecenin sorun olmayacak. Eminim ki arka odada oturan eski modelleri fark etmişsin.
Arkadaşlar, konuşmak istiyorum.
Onlar önceki restoranda. Artık sadece atık parça niyetine kullanılır.
Ama konuşturmuyorlar.
İlk baştaki fikrim onları onarmaktı.
Jumpscare atmazsın herhalde ya.
Onları daha yeni teknolojilerden çirkinlerdi. Anlıyorsun değil mi?
Tamam.
Bir de kokuyorlardı. Bu yüzden şirket tamamen yeni bir yöne gitmeye ve onları süper susturucu yapmaya karar verdi.
Tamam, sıkıntı yok ya galiba.
O yaşlılar etrafta dolaşamamalı ama dolaşır neyse.
Abi bu dublaj çok iyi ya.
O eski karakterleri seviyorum.
Gerçekten dublaj oynatıyor bu. Dublaj oynatıyor.
Foxy içmiyor, Foxy. Hey dinle. O her zaman biraz keşirse ve onu koridorun en ucunda dururken görürsen ara sıra ışığını ona doğrult.
Tamam. Güzel.
Bu eski modeller ışık karşısında far görmüş tavşana dönerler. Sistemin yeniden başladığı tutabilir. Muhakkak bazı yeni modellerde de olabilir.
Güzel.
Ha bir şey daha. Müzik kutusunu unutma. Dürüst olacağım. Bu olayı hiç sevmedim.
Al, gerek yok.
Her zaman düşünüyor ve her yere gidebiliyor. Dedim ha. Her neyse. Sorun olmayacağını.
Abi. Mangle gelmedi.
Alo, alo. Yeni ve geliştirilmiş Freddy Fazbear Pizza'daki yeni yaz işine hoş geldin.
Mangle geldi. Tamam.
Burada yardım etmek için bulunuyorum.
Sadece beklesek yeter.
Şimdi senden eski mekanımızla ilgili duymuş olduğun her şeyi unutmanı istiyorum.
Hadi oğlum.
Bazı insanların şirkete karşı hala biraz kötü bir izlenimi var.
Hadi oğlum.
Çürümeye bırakıldı.
Hadi oğlum. 4.30'da bitecek.
Kendini eğlencesine ve hepsinden öte güvenliğe adamıştır. Bu yeni robotlar için küçük bir
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Burada normalde müzik çalması <laughs> gerekiyor ama çalmıyor. Olsun. İçeceğimden içeyim. Sponsorluğa gerek yok. Çok iyi. Kısa bir ara. Şimdi biraz daha devam etmemiz lazım. Rastgele. Aynı şekilde 10 animatronik yaptık.
私は最終 的に。
Geçeceğim ya. 15 yapabilirsek. Şimdi de 15 deneyelim. Gerçi bu çok zordu ya. Neyi rollasak? Şimdi 3 yeni rol hakkımız daha var. Çünkü hemen 15 tane bir çevirelim. Çevirelim. 22 geldi. 11, 21, 22. Fullledik. 22 geldi. Oluştur. 17 geldi. 13, 14, 15, 16, 17. Fullledik. Oluştur. 47. Scrap Baby. Scrap Baby'yi de fullledik. Tamam. Oluştur. 23. Burada. 1, 2, 3. 2, 23. Jeko Chica iki kapıyı da kapat. Ofis ısındığında oluyormuş bu. O yüzden sıkıntı yok. Oluştur. 17. Tamam. Oluştur. 10. Bakalım 10. JJ. O JJ çok sıkıntı olur. JJ çok sıkıntı olur. Fullleyelim. Şu an 5 tane daha açtık mı? Kaç oldu? Aynen 5 tane daha açtık galiba. Şimdi rollamam gerekenlere bir bakalım. JJ'yi rollayalım öncelikle bir. JJ'yi bir roll. Hemen oluştur dedim. 49 geldi. Dalga mı geçiyorsun? Wow. Gürültü ve ısıdan ak. Ben bunu bir daha rolluyorum. Ben left ile yapamam. Bastım. 30 geldi. Funtime Foxy gösterisinin ne zaman başlayacağını görmek için perdesini edin. Ardından gösteriyi ertelemek için tam o saatte kamerasını izlediğinize emin olun. Aksi takdirde oyununuz sona erer. 20 yapmayacağım seni. Seni 10 yapacağım. Tamam. Başka rollamak istediğim şu ikisi çok pahalı. Çok pahalı. Birini rollasak mı? Ama şimdi çok daha pahalı, çok daha sıkıntı bir şey de gelebilir. Allah Allah. Ne yapsak ki? Rollayalım ya. Hadi şeyi, Mangle'ı rollayalım. 35. Oo, Mr. Hippo geldi. Tamam, sıkıntı yok. Ya Nedbear'la aynı seviyeye çekelim. O kadar da baba yiğit olmasın. Gerçi bunu fulllediğimiz zaman 2800 ya. 3000 yapamaz mıyız? 3000 için ne lazım? Ne lazım? Böyle yapsak. Yok ya, çok oluyor. Çok fazla maske gerektiriyor. Başlayalım. Funtime Foxy'yi bir kontrol edelim. Funtime Foxy nerede? Hangi kameraydı? 1 AM'de burada olmamız gerekiyor. 1 AM'de. Yani şeyde mi? 1 AM saat kaçta oluyor ki? Tamam.
Hadi bakalım. Kesin bir şey unuttum. Unuttum, buldum.
Alo. Alo. Bak, sana hiçbir problemin olmayacağını söylemiştim. <laughs> Acaba Foxy hiç koridorda göründü mü? Muhtemelen görünmemiştir ama merak etme. Dediğim gibi o her zaman benim favorimdi.
Tam 60 saniyede mi oluyordu bir?
Foxy...
Ne talihsiz.
Aynen. 47'de oluyormuş.
Benden bir performans istendi, ben de teslim ettim. Bir daha!
Çok iyi. Ama seni kapatıyorum. Yerine Bonnie'yi açıyorum. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Biraz da eğlencemizi korumamız lazım. Bu mümkün değil yani. Saat 1'de orada olamam. Devam. Güç jeneratörü bekle. Duct tape. Duct tape yara bandı demek. Yara bandı diyorum. Bant demek. Çok fazla biliyorsun. Size bir şey söyleyeyim mi? Scrap Baby'nin daha aktif olması daha iyi.
Alo. Alo.
Çünkü şöyle bir şey var.
Sana ilk gecenin sorun olmayacağını söylemiştim.
Hadi artık.
Sen kaptın bu işi he. Eminim ki arka odada oturan eski önceki çocuk parkları yerine kullanıyoruz.
Daha aktif olması neden iyi bir şey? Daha hızlı hareket ediyor çünkü.
Hep onlar vardı.
Göremiyorum ki adamı.
Hatta onları daha yeni teknolojilerden bazılarıyla yapmaya başladılar. Ama çok çirkinler. Anlıyorsun değil mi? Bir de kokuyorlar. Bu yüzden şirket tamamen yeni bir yöne gitmeye ve onları süper çocuk dostu
Bir de kokuyorlar.
Ya size nasıl hizmet edebilirim?
yapmaya karar verdi. O yaşlılar etrafta dolaşamamalı ama dolaşırlarsa Freddy'nin tüm kafa numarası onlarda da işe yaramalı.
Bana nasıl hizmet edebilirsin? Bir güç verebilir misin?
Yani neredeyse.
Springtrap gelecek. Unuttuğum bir şey var da. Kesin unuttuğum bir şey var. Kamerayı açmamak gerçekten çok güzel.
Seni
Bir güç alalım biz. Nasıl rastgele engelledim lan onu? Aramayı bitirmeyi de ihmal etmiyorum. Abi git artık. Ne balonmuş lan? Olsun.
Ya size
Bir güç alacağım. Bir güç. Açmadığımız sürece o animatroniği, yanlış anlamadıysam o animatroniği açmadığım sürece, yani şeyden bahsediyorum. Foxy'den bahsediyorum. Foxy'den.
Alo, alo. Dördüncü gece. Sana işi halledeceğini söylemiştim. Tamam, yani sadece sana güncellemeleri söylemek için devam.
Dördüncü gece mi? Ne dördüncü gece? Abi ben var ya 20. gecede falanım şu an. Kendime göre.
Ve bunun gerçekten sadece
Şarjımız <laughs> 19. Sıkıntı.
ben bazen
Havalandırmayı kapatmayı unuttum ki ben. Havalandırmayı kapatabildim. Bir güç.
bulamam.
Ya kuşuma kim dokundu?
Ben de seni haberdar edeceğim.
Ben dokundum.
Bir şey daha.
Bir güç.
Baby'yi unuttuk.
Sanırsam beni unuttun.
Oğlum replik çok iyi geldi ya. Gidiyorduk. Çok iyi gidiyorduk ve gerçekten seni unuttum. Gerçekten seni unuttum. Biz bunu şey yapmadık mı lan? Kapatmadık mı? Aa, devam. Devam. Yapacağız. Çok iyi gidiyorduk. Kanal sisteminde şu ikisini şuraya yollayalım. Tamam. Derecemiz çok artmasın. Scrap Baby biraz hızlı olursa çok harika işler yapabiliriz. Havalandırma. Hadi.
Yaklaşır mısınız? Affedersiniz. Biraz daha yaklaşır mısınız?
Tamam, Freddy gitti. Değil mi? Sen de gittin. Göremiyorum şu an, her yeri kapattım. Aa! Hayır, kapıyı kapat.
Alo. Alo. Bak sana ilk gece sen kaptın bu işi he.
Çok karıştı.
En eski arka odada oturan fikir onları onarmaktı.
Ne yapacağımı çok şaşırdım.
Arkadaşlar ama çok çirkin.
Aman ha.
Anlıyorsun değil mi? Bir de kokuyorlardı. Bu yüzden şirket tamamen yeni bir yönetim. O yaşlılar etrafta dolaşamamalı ama dolaşırlarsa Freddy'nin o kapı numarası onlarda da işe yarar.
Baby yok. Ya o kapı niye kapalı ya?
Yani neredeyse. Korsan Foxy'yi hiç gördün mü?
Oo.
Ya kuşum seni sevdi. Bu yüzden sana bir iyilik yapacağım.
Hacı. Beni bir salın artık.
Psst. Hey.
Gelmiş.
Yaklaş.
Aldım. Pili çok hızlı harcadık.
Hey. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Farkındayım. Farkındayım. Farkında olmadığım bir şey söyleyin bana.
Yaklaşır mısın?
Önü niye kapattım ki? Şeyi hallet. Çok uzun sessiz kalmak istemiyorum.
Özellikle de çalışan her şeyi hallettiğimizde senin gündüz vardiyasını alabiliriz.
Ama oyun beni çok zorluyor bu konuda. Ne oluyor abi? Bir şeyler geliyor ya.
Bir vardiyası müsait olmalı. Henüz vardiyanın yerine geçecek birini yıllardır kapalı olsa da herhangi birinin izini sürebileceğimizden şüpheliyim.
Freddy gitmiş. Tamam. Güzel. Freddy git.
Pekala. Kapat. Orada kal.
Freddy gitti. Birazcık havalandıralım. Dzeko gelirse sıkıntı. Dzeko Chica gelirse çok sıkıntı. Tutamayabiliriz onu.
İşte bu. İşte bu. Sessizce kutluyorum zaferimi. <laughs> Evet. Bir saatlik kaydın ardından yarım saatlik kayıtta bayağı bir şey yapabildim. Demek ki neymiş? Düzenli oynamak gerekiyormuş. Ya bayağıdır oynamıyordum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu güçlendirmeleri niye vermiyor? Şeyi açmadık diye mi? Şunu. Ya bu şey, hani şeyden bahsediyorum. Bu görünüyor ya verirken böyle böyle yapıyor hani, ondan dedim. Acaba bunu açtığımızda mı güçlendirme? Bu arada bence güzel ve eğlenceli bir konsept oldu. Hem ben de uzun zaman sonra eski içeriklerime dönmüş gibi hissettim ki öyle yapmaya da çalışıyorum. Arkadaşlar siz beğendiyseniz bunu izlenmede, hype'da ve beğenilerde görmek istiyorum ki devam edebilelim. Ve videoyu sonuna kadar izlediyseniz aşağı çöp çetesi yazmayı unutmayın. <laughs> Her zaman gibi eski videolarda da yapıyorduk bunu, çok yapıyorduk. Bence güzel oldu. Bir sonraki videoda da 20 ile başlarız. 20 animatronikle başlarız. Şu an 15 animatroniği rahatça yapmadık aslında da. Yaptık. Gayet güzel yaptık. O yüzden başarılı bir konsept olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki Ultimate Custom Night videosunda görüşmek üzere. Bay bay.
Guys, I played the new FNAF, and it's pretty good.
Five Nights at Freddy's. That's where I wanna be. Five Nights at Freddy's.